Merhaba, ben Elif. Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında çekiyorum. Sizlere Renkli Toplar oyunundan bahsedeceğim. Oyunumuz iki kişiliktir. Oyun için iki adet çubuğa, bir adet kutuya ve renkli toplara ihtiyacımız var. Öncelikle oyuncular karşılıklı olarak oyunu oynayacakları alana geçerler. Kutuyu tam ortalarına koyarlar. İki çubuğu da her bir oyuncu bir ucunu alacak şekilde tutar. Bir oyuncu topu iki çubuğun üzerine gelecek şekilde koyar. Top hareket ettirilir ve kutunun üzerine geldiği anda her iki oyuncu da çubukları birbirinden ayırır ve topun kutunun içine girmesi sağlanır. Toplar bitene kadar oyun böyle devam eder. Şimdi size oyunun uygulanışını göstereceğim.